Beyazlar altında kalsın ne varsa menfi. Örtülsün üzeri, bir gece gözükmesin kafi. Bakışlar bin bir mana, bilmek güç, hangisi safi? Dönmüyor yelkovan, saatler de artık izafi. Üşüyorum, ayaz sardı dört bir yanı. Pusula kayıp, savuruyor rüzgar insanı. Var mı vaziyeti anlatan bir tanı? Bir anı, bir tını, bir ses, bir nefes, bir adres. Hayat sanki bir kodes. Diyor ki direnme bırak, et artık pes. Eri, mum gibi, kar gibi, gör dibi. İçini yakıyor har gibi, sarmıyor diyar gibi, yar gibi. Oysa ki yeyse kapılma diyor ey Nebi. Yaşa, yarından sonra bir ümit var gibi, yıkılma çürümüş çınar gibi. Gitme engin denizlere batar gibi. Kalk, şimdi kalk, kelebek kozasından çıkar gibi, yeşeren bir bahar gibi, çağlayan bir pınar gibi. Kalk ve doğrul, yeniden doğar gibi.